P four P.
Kompledikai karın egzersizi, crunch.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Floor wiper.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki. Stop. Yanlara dönme hareketi. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Start the beat. Feel the rhythm, feel the groove, shake your body, start to move. Sun is shining bright, it's such a great delight. Oh, yeah. The
Stop. Bacakların dört tempolu yukarı kaldırılması. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Feel the rhythm, feel the groove, shake your body, start to move. Sun is shining bright, it's such a great delight.
Stop. Eller ensede, dirsekleri çapraz dize devirme hareketi. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Tabanlar yerde, topuklara değme hareketi. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on,
I still got that naughty booty, I still got that heat. I am still such a cutie, just move to the beat.
iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
I still got that naughty booty, I still got that heat. I am still such a cutie, just move to the beat.
Stop. Sırt yerde, eller yanda, bacaklar dik, ayak bileklerine değerek mekik hareketi. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Çalışma sona ermiştir.